Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Amerika ile Türkiye'nin ekonomisini mahvediyoruz serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte neler yapmıştık? Washington'dan iki yüz yirmi yedi binlik orduyu Akdeniz limanlarına kadar getirdik. Sonrasında Türkiye'nin elçiliğine mesaj yolladık. Türkiye eğer NATO'da düzgün müttefiklik etmeyeceksen senin ekonomini sarsarız dedik. Peki Türkiye buna karşılık ne cevap verdi arkadaşlar? Ne yapmaya devam ediyorsunuz? Devam edin dedi arkadaşlar. Biz de tamam ulan dedik. Önce Yunanistan'a çıkarma attık. Başarılı olduk. Sonra Bulgaristan'a geçtik. Bulgaristan'dan Gürcistan'a, Gürcistan'dan Ermenistan'a, Ermenistan'dan Azerbaycan'a ve son olarak da İran'ı topraklarımıza katarak onları vasal haline getirdik. Ve onlara dedik ki Türkiye ile ticaret alışverişi yapmayın. Onlar da kabul etti sağ olsunlar. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar Türkiye'nin ekonomisini sarsma yolunda devam ediyoruz. Ama Türkiye bunları görünce ne yaptı biliyor musunuz? beş yüz binlik ekonomisini yedi yüz bine çıkardı. Ulan dedik biz mi hata yapıyoruz? Sonra gittik ambargo uyguladık arkadaşlar. Ambargolardan sonra Türkiye ne yaptı biliyor musunuz? yedi yüz binlik ekonomisini sekiz yüz otuz iki bine çıkardı arkadaşlar. Hatta buradan da göstereyim. Bakın sekiz yüz otuz iki bin ekonomisi var. Bu da yetmiyormuş gibi beş milyonluk nüfusu yedi milyon üç yüz on dokuza çıkardı. Ya kardeşim biz nerede hata yapıyoruz? Biz Amerika'yız lan dedik. Ve ne oldu biliyor musunuz sonra? Bir güncelleme haberi geldi arkadaşlar. U T bir nokta beş nokta iki çıktı. Bu sayede ambargo uyguladığınız devletlerin ekonomisini sarsabileceksiniz. Yani bunu siz de görebileceksiniz. Vasallarınıza kanunnameler yayınlayabileceksiniz. Ve vasallarınız da bunları dinleyecek arkadaşlar. Şimdi bugün Türkiye'nin ekonomisini artık sarsacağız. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Türkiye serimiz bittikten sonra hangi ülkenin ekonomisini sarsalım lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız dostlar. Ve sarsacak kişi kim olsun onu da aynı şekilde yazmayı unutmayınız. Bu arada bu videoyu elli sekizinci kez tekrar ediyorum arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum, inanın bana. Şimdi öncelikle diplomasimize şöyle bakalım bir. sekiz yüz otuz iki bin ekonomisi var. yedi milyon üç yüz on dokuz bin de nüfusu var. Unutmayın, tamam mı? Buradan önce kendimize biraz teknoloji verelim. Ordu bakımımızı arttıracağım olabildiğince. Aa, buna en fazla bu kadar arttırabiliyormuşuz. Yönetime verelim biraz da. Sonra burayı kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar diplomasi. Bak sekiz yüz otuz üç bin oldu, gördünüz mü? Bak artıyor. sekiz yüz otuz dört bin. sekiz yüz otuz beş bin. Ambargo uygula tuşuna basıyorum. Ve buradan yaklaşık ee, bir yüz turluk bir ambargo uygulayalım. Önce onu bu uyaralım. Hatta uyarmak için de diyelim ki bana şu toprağı ver. Yoksa sana ambargo. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu eyaletleri istiyorum senden. Hatta bak bunları da istemiyorum. Şöyle yapacağım. İstanbul'u ver. İstanbul'a sen iyi bakamıyorsun kardeşim. İstanbul'u istediğimize dair bir beyan yolluyoruz arkadaşlar. Lan elimde asker mi yok benim? Biraz asker basayım ya. Lan adama ambargo bile uygulayamayacağız. Dur. Bir sürü asker basıyorum.
Basmaya devam abi. Ulan ambargo serisi çok hoşuma gitti ya. Vallahi arkadaşlar sizler de bayağı beğenmişsiniz aşağıdan. Beğenmeye devam edin. Yeni bölümleri atacağım, merak etmeyin. Evet, bayağı bir asker bastık. Şu an ne kadar askerimiz olmuş bakalım isterseniz. Ee, enflasyonumuz, savaş yorgunluğumuz hepsi sıfır. Mutluluğumuz seksen beş. Ordu gücümüz ise yüz seksen bir bin arkadaşlar. İslam edebilir nüfustan hemen sayımızı arttıralım. Los Angeles ve buradan San Francisco, Atlantic City, San Diego, Richmond, Los Angeles. Gördüğünüz üzere yani bayağı bir asker basıyorum. Hatta şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar birimde refaha ulaştık. Pittsburgh'tan da bas. New York'tan da bas. Ne kadar ordumuz oldu şu an? beş yüz yirmi altı bin ordumuz olmuş arkadaşlar. Tamam, bu Türkiye'yi tehdit edecek kadar güçte. Şimdi diyoruz ki Türkiye bak, deprem olacak. İstanbul'u bana ver, ben bakayım. Şu eyaletleri istiyorum. beş yüz yirmi altı bin güç. Tamam, Türkiye bunu reddetti arkadaşlar. Ambargomuzu yollayalım. Önce bir yüz turluk bir ambargo yolluyorum. Bak sekiz yüz otuz altı bin olmuş. Başlattım. Ambargo tuşunu uyguladım arkadaşlar. sekiz yüz on sekiz bin. yedi yüz seksen altı bin. Ekonomi sarsılıyor. Doların değeri artıyor. T L'nin bazı düşüyor. Bu da bizim işimize geliyor. Kapitüle. Porto Rico kapitüle olmuş. Evet. Şimdi va-, vasallarımıza bir kanunname gönderelim. Diyelim ki arkadaşlar savaş propagandalarının değerini düşürelim. Vasallarımızın kontrol sayısını arttıralım. Vasallarımız ayrılmasın. Tamam, güzel. Avrupa'ya uz-, uzanacak kapılarını kapatıyoruz Türkiye'nin yavaş yavaş. Şimdi ise arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Irak'a gidiyoruz. Irak'ı bir vasal haline getirelim isterseniz. Hatta ben Amerika'daki tüm askerlerimi de toparlayacağım. Türkiye'nin ekonomisi sarsılana kadar biz o sırada civardaki tüm devletleri alalım. Güzel seri ha. Aşağıdan lütfen beğenin arkadaşlar. Abone de değilseniz abone olun mutlaka. Bakın son zamanlarda abone sayımız çok yavaş artıyor. Yani seçim oyununa başlayacağım yakın zamanda. Yerel seçimler yaklaşıyor çünkü biliyorsunuz ki. Bizim de başlama zamanımız geldi çünkü yeni sezon açılıyor. Seçim oyunda biraz bir yargı dağıtalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Oyunu oynadıkça oynayasım geliyor. Siz de benden izlemeyi çok seviyorsunuz. Fark ettim. Ben de videosu çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Kapitül haberi geldi. Şimdi Türkiye bakamayacak kendi topraklarına arkadaşlar. Diyecek ki bari verelim İstanbul'u. İstanbul'a en iyi onlar bakar diyecek. Kıbrıs Cumhuriyeti kapitüle oldu lan. Ay maşallah. Ekonomi kaç? otuz bir bin ekonomisi kalmış. Ve bu ambargo yüz tur boyunca da devam ediyor arkadaşlar. Burada gözüküyor mu? Bildirimlerde keşke ambargo gözükse ya. yüz turluk ambargomuz hayırlı olsun. Şu an ambargo ulamayacağım. yirmi bir bin ekonomisi var. Yazık garibimin. Şimdi ben bir eyalet daha talep edeceğim.
Hala vermiyor. Alacağım abi onları. O toprakları alacağım. İstanbul benim olacak. Evet, altı yüz altmış binlik ordum gelmiş. Ekvator Ginesi kapitüle olmuş. Maşallah herkes kapitüle oluyor ya. Evet, şimdi Irak'ı bir kuşatalım. Vay, onca zamandan sonra yeniden geldik Irak'a. iki bin birden sonra Irak baskınımızı başlatmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yazık garibim. Amerika toprağı olmadığı için de vasallarımıza da giremiyor. Jamaika kapitüle olmuş. Evet, çok güzel. Burada kırk dört binlik bir ordu gördüm. Hemen üzerine gidelim. Şuraya gidin siz. Ya Bağdat'ı yeniden kurtardı ya. İnanamıyorum abi. Bağdat'ı sen nasıl kurtarabiliyorsun ya? Tamam, güzel. Güzel. Irak kapitül oldu arkadaşlar. Hemen askerlerimizi toparlıyoruz. Bakın İran'da coştu, gördünüz mü? Bu adam özgürlük arzusu basıyorsa bu adamı yok ederim bu arada. Bakayım ben. Özgürlük arzusu yok. Ama ben yine de buna bir arkadaşlar böyle bir tutayım ya. Önce savaş programası verelim. Şimdi de vasalımızı kontrol edelim. Özgürlük arzusu artmasın hiç. Evet, çok güzel oldu. Vergi almıyoruz. Zaten yüzde dokuzluk vergi alıyoruz. Ulan bu para da sürekli enflasyona giriyor ha. Arkadaşlar barış müzakerelerinden direkt olarak vasallaştırma talep edeceğiz ve talepleri gönder diyeceğiz. Bu kadar basit. Oğlum herkesi alıyoruz. Şimdi de Venedik vasaldan önce bir set color yapalım abi. Tamam, güzel. Daha sonrasında buradan ekonomi politikasını total mobilization yapıyorsunuz ki Türkiye'ye karşı tutumu değişmesin. Ee, ve buradan vasalımızın kontrolünü arttıralım. Hadi Türkiye ekonomini yükseltsene hadi oğlum. yüz turluk bir ekonomi şeyi yaptık arkadaşlar. Daha da kötü olmuş. yirmi bir binden yedi bine düşmüş arkadaşlar. O zaman sen para falan kazanamıyorsun. Ama ben bunu aslında ticaret talep etten... Ah be. Dur bakayım arkadaşlar. Şey bitsin mi? Yani Yunsurlukla anlaşma bitsin. Ondan sonra bakacağız yönümüze. Mısır kim? Etiyopya İmparatorluğu kurulmuş lan. Topraklarını satın almayı deneyeceğim arkadaşlar Türkiye'nin. Bakalım verecek mi? Bence verir. Şu an paraya ihtiyacı var. Deli dehşet arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sizce verir mi vermez mi? Hemen yorumlara yazın. İlerleyelim.
Aha, aha, aha. Bu müziği çok seviyorum ya. İlk oyuna başladığımda Venedik bana, bak, oyuna ilk başladığımda arkadaşlar bin dört yüz kırk senaryosunu oynuyordum. Çünkü çok güzeldi Fatih Sultan Mehmet'le oynamak. Ee, Venedik bana savaş açınca direkt sevi kapatıyordum. Şimdi bir gelsin bakayım. Onu nasıl yok ediyorum. Gel buraya, topla askerlere. Lisede oynuyordum böyle sıranın altında. Çok zevkli oluyor arkadaşlar. Oynamadıysanız oynayın mutlaka. Bu arada yirmi bir binlik ekonomisini belki de Irak yüzünden sarsmış da olabiliriz arkadaşlar. Tamam, bu da bitti. Kapitülasyon haberi geldi. Buradan kontrole vasala basıp set color'ını değiştirelim. Region vasal. Bunların hepsini yapalım. Ee, Technology of Vassal'ı da değiştiremiyoruz. Total Mobilization. Ve Force Attack alacağız. Bunu da Force Attack alalım bu arada. Evet, şu an Türkiye'nin etrafını kuşatmış bulunmaktayız. Sadece yavru Türkiye'si kaldı arkadaşlar. Denize çıkalım. Ya para var ya, çok hızlı akıyor ha. Çek Cumhuriyeti kapitüle olmuş. Şimdi be bakalım arkadaşlar. yüz turluk anlaşma ne zaman bitecek ya? Değil mi? Honduras kapitüle oldu. Oğlum bu yüz tur bitmedi gitti ya. altı yüz on üç. Tamam, yedi yüze kadar gidelim o zaman. Yine bir kapitüle haberi geldi. Ben bu arada param artık enflasyondan çıkmadığı için arkadaşlar hemen yatırımlara full abanacağım. Ne kadar artıyorsa o kadar artsın. Devlet isimlerini kapattım ki sorun yaşamayalım. Ulan ticaret talebi hala açılmadı la. Ay maşallah. Ulan bu adamla sürekli olarak ambargolaşıyoruz herhalde ya. O da bana ambargolamış arkadaşlar. Tamam abi, sıkıntı yok. Toprağını bir alabilsem ultimatum göndereceğim. Gel benim vasalım ol. Kabul etti lan. <laughs> Oğlum ekonomisini sarstık adamın. Adam dedi ki tamam abi al o zaman al. Arka <laughs> Ne oldu Paşinyan? Yol çektirdin. Gel bakalım gel. Bak bak özgürlük basıyor. Hiç sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Buradan ee, hemen bir yasa çıkartalım. Yasamız Türkiye'nin özgürlük arzusunu sıfırlamak. Bak azalıyor. Artıyor la. Oo bak kaçmaya çalışıyor.
Tamam. Ulan sen nereye kaçıyorsun? Özgürlük arzusunu bitirmeye çalışıyorum ama olmuyor gibi sanki. Hadi oğlum. Heh, bitti. Gördünüz mü? Özgürlük arzusu artık yerin dibinde arkadaşlar. Nereye kaçıyorsun oğlum? Teknoloji pek sorun etmiyorum ya. Bak şimdi. üç yüz bin para geliyor. Arkadaşlar. Bu adamdan biraz bir şeyler satın alalım. Ordu gücünü zaten öğrenebiliyoruz. Oh be, ticaret talep etten artık toprağını alabiliriz. Gel sana ben para vereceğim, gel. Bu adam benden kaçmaya çalışabilir. Oğlum çok iyi oldu lan. Evet, ambargo da kalktı bu arada, Türkiye'nin üzerindeki ambargo. Seçtik mi? Seçemedik. Ha, sen bana bu eyaleti ver. İstanbul'u bana ver. Ben de sana karşılığında bir milyon sekiz yüz altmış üç bin altın vereceğim. Sen savaşa mı girdin benden habersiz? Hiç sorun etmeyin arkadaşlar. Kontrole vasaldan hemen for peace yapacaksınız. Ve barış anlaşması imzalıyor. <laughs> Oğlum çok iyi mod lan bu. Tamam, ekonomisi artmıyor reisin. Ne oldu? Türkiye ne oldu? Kaldın öyle. Atırım. Bir de bu arada ultimatom gönderelim arkadaşlar. Diyeceğim ki bu eyaleti bana ver. İstanbul'u istiyorum. Ama bak yanlış yapıyorsun ha. Yanlış yapıyorsun. Özgürlük basmaya başladı arkadaşlar. Basma özgürlüğü bak. O zaman şöyle yapacağız. Kontrolü vasaldan tak. <laughs> Bir vasal serbest bırak. Annekslediğiniz için direkt olarak hükümet size bağlanıyor. Nerede bu adam? Oğlum adamı yuttuk herhalde lan. Evet arka adam gitti ya. Adam uçtu gitti. Şöyle yapalım da bari. Ana menüye çık. Oyun yükle. yedi yüz dokuzuncu turdaymışız. Bakalım bir. Burada duruyor hala. Geri getiremiyorsunuz. Direkt annekslediğiniz zaman geri dönüş yok arkadaşlar.
Başka ne yapabilirim buna? Kanunnamelerden yok. Bu adamın toprağını almam lazım. Benim bunu yavaş yavaş parçalamam lazım. Şu an ekonomisini bir yerle bir yeksan ettik zaten. Hatta gelin bir ekonomisini yükseltelim ya bunun. Biraz kendine yatırım yapsın reis. Ama yediği ambargolar onu bitirdi ya. Baksanıza arkadaşlar, verdiğim parayı acaba ne için kullanıyor? Ulan yazık ya. Dur bakayım başka ne yapabiliriz? Sen kendini sürekli olarak teknolojiye ada. Ee, armağan gönderelim arkadaşlar. Biraz para verelim bu arkadaşa. Hatta ben cebimdeki tüm parayı veriyorum. Altın. Evet, ekonomisi artıyor bak bak. Ben nane yedim. Ben savaşa gelmiyorum hocam. Beyler toplanın. Şu arkadaşı alabilirsek güzel olur. Lütfen bu arkadaşı alalım. Azerbaycan kapitüle oldu. Bir daha görmeyin hocam, tamam mı? Bu ne la? Aman he. Ayrılmak söz konusu bile değil hocam. Ayrılan var mı lan? Orta Doğu'yu nasıl elimde tutuyorum gördünüz mü arkadaşlar? Helal bana. Türkiye biraz daha ekonomik yatırım yapalım. Ben devlet benim ya. Devlet istediğim şekilde kontrol ediyorum arkadaşlar. Ama bir tane şuradan bir toprak versen hani fena olmaz kardeşim. Bunu versen yeter. Hadi sonra hayal edemediğin kadar altın vereyim ha. İstanbul'un değeri beş milyon değil diyorsun yani ha. Tamam. Al benden sana biraz para. dokuz milyon para verdim. Bak bak nasıl arttırıyor ekonomiyi. Hey yiğidim benim be. Bende biraz daha para var gel. Ee, nerede o?
Hah. Ama benim para zaten durmuyor ki. Buna bak, birikti yine. Ee, ticaret talep et niye hiçbir işe yaramıyor ya? Başarılı olasılığı yüzde orta yazıyor lan. İlişki geliştirelim o zaman. Oğlum adam bende doksan beş tur boyunca ilişkileri askıya almış. Ben sana ne yaptım hıyar? Niye bende ilişkileri askıya alıyorsun? Evet, şimdi araştırma yapalım. Arkadaşlar bunu bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam etmek üzere diyelim. Çünkü Türkiye yavaş yavaş parçalama planımız şu an çok güzel bir şekilde devam ediyor. Ekonomisini sarstık olabildiğince. Bakın iki yüz on iki bin, pardon kırk sekiz bin ekonomisi var ve yavaş yavaş artıyor sadece. Verdiğim parayı ancak o şekilde kullanabilir. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlar.